Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu ile yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir üçgende temel benzerlik sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C D bir dörtgen, D C, E F ve A B birbirine paralel verilmiş arkadaşlar. A B on sekiz santim, D C de dokuz santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi benim ilk dikkatimi çeken şey burada X ile on sekizin birbirine paralel olduğu. Şimdi X ile on sekiz birbirine paralelse burada temel benzerlik yapabilirim. Ama buradaki kenarların oranını bilmiyorum arkadaşlar. Veya bu kenarın oranını bilmiyorum. O zaman buradan temel benzerlik yapamıyorum. Tersini düşünecek olursak X ile dokuz da birbirine paralel. Yani böyle de bir temel benzerlik yazabilirim ama gene bu kenarların oranını veya bu kenarların oranını bilmiyorum. İşte arkadaşlar bazı sorularda temel benzerlikle kelebek benzerliğini bir arada sorabiliyorlar. Kelebek benzerliği neydi arkadaşlar? Şurada hemen hatırlayalım. Hemen hatırlayalım kelebek benzerliğimizi. Kelebek benzerliği olabilmesi için alt tabanla üst tabanın birbirine paralel olması gerekiyordu. Bunun nedeni de arkadaşlar açı eşitliğini sağlayabilmemiz için. Biliyorsunuz iki üçgen arasında benzerlik yapabilmemiz için iki üçgenin açılarının birbirine eşit olması gerekiyor. Nokta dersek Z'den dolayı noktayı buraya taşıyabilirim iç ters açılardan. Yine ters açılardan bunu da buraya taşıyabilirim. Artık tek yapmam gereken şey kenarları oranlamak. Bakın noktanın karşısında x varken burada noktanın karşısında y var. Eşittir. Tek çizginin karşısında burada arkadaşlar z varken ötekisinde tek çizginin karşısında t var. Yine çift çizgilerin karşısında da buraya A, buraya B diyecek olursam A bölü B olduğunu söyleyebilirim. Kısacası arkadaşlar pratik bir şekilde şöyle de diyebiliriz. Yukarıdan aşağı Z'nin T'ye oranı, X'in Y'ye oranı ve A'nın B'ye oranı birbirine eşittir diye söyleyebiliriz. Peki bu sorumuzda kelebek benzerliği nerede var? Şuraya dikkat edecek olursak arkadaşlar bakın burada bu ikisi birbirine paralel olduğu için bir kelebek benzerliğim var. Benzerlik oranımda arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi dokuz bölü on sekiz yani bir bölü iki. O zaman A'ya iki A oran vardır diyebiliyorum kenarlar arasında. Hemen ikinci paralelliğime bakıyorum. Yani E F ile A B'nin paralelliğine bakıp temel benzerlik yazıyorum. A'nın üç A'ya oranı eşittir X'in on sekiz oranı. A'lar birbirini götürdü arkadaşlar. üç x eşittir on sekizden x eşittir altı santim olarak geldi. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.